Galatasaray'da Wilfried Singo'nun forma giyemeyeceği Başakşehir ve Bodo Glimt maçları için Okan Buruk Roland Sallai'yi hazırlıyor. Macar oyuncuyu iki maçta da sahaya sürmenin planlarını yapan Buruk, Singo'nun eksikliği yüzünden Mauro Icardi ile Victor Osimhen'i yeniden çift forvet oynatamayacak. En az 2 hafta yok, Singo'nun tedavisine Beşiktaş derbisinden sonra ara vermeden başlandı. Okan Buruk izin vermesine rağmen Fransa'ya dönmeyen fil dişili oyuncu İstanbul'da kaldı. Rehabilitasyon çalışmalarını bir kez olsun aksatmadı. İyi bir profesyonel olarak Okan Buruk'un takdirini alan Singo en az 2 hafta daha olmayacak gibi gözüküyor. Ancak bu sürenin uzama ihtimali de var, üst BALDIR riski, çünkü üst arka baldır sakatlıkları tekrarlama riski en fazla olan sakatlıklar olarak bilinir. Alt baldırın aksine iyileşme süreci daha uzundur. Özellikle dinlenme ve yük bindirmeme çok önemlidir. Normal şartlarda 4 hafta iyileşme süresi makul olarak kabul edilir. Trabzonspor maçına kalabilir, ancak rehabilitasyon sürecinde yapılacak hata 7 haftaya da çıkarabilir. Hatta daha uzun süre sahalardan uzak kalmaya da neden olabilir. Bu yüzden Okan Buruk, Singo konusunda aceleci olmayacak. İyileşse bile Göztepe maçında duruma göre risk alacak. Ya da direkt Trabzonspor karşılaşmasına bırakacak.